Merhaba arkadaşlar. Beşinci eğitim videomuzda karşınızdayım. Bugün rasyonel olmak nedir? Onun üzerine konuşacağım. Zihnimiz açıkken, yani sürekli bir şeyler düşünürüz ve aklımızı kullanırız. Yalnız bunu rasyonel olmak diye ifade etmeyiz. Öyle tanımlamayız rasyonel olmayı. Peki rasyonel olmak neyi ifade eder, neyi imler? Mesela içinde bulunduğumuz e, odada işte, işte masa rasyonel midir? E, mesela hayvanlar rasyonel midir? İnsan mı rasyoneldir yoksa düşüncelerimiz mi rasyoneldir? E, mesela matematikte rasyonel sayılar var. Neye karşılık geliyor? Yani neyi ifade ediyor bunlar? Ya da işte e, mesela rasyonel olmak hiç hata yapmamayı mı ifade ediyor? Yoksa mesela bir teori üretmek midir rasyonel olmak? İşte rasyonel olmak nedir? E, toplumda bu e, eğitimden bilime, e, tarihten felsefeye, ekonomiden siyasete, e, bunlar her biri kendi alanında bir rasyonellik tanımları var aslında. Her bir her bir e, bölümün kendi rasyonellik atıfları var. Şimdi mesela örnek verelim bunlara. E, ekonomide mesela paranın rasyonel olması e, sürdürülebilir bir büyümeye yatırım yapmaktır. E, böyle tanımlayabiliriz eğitim, şey, ekonomide rasyonel olmayı. E, eğitimde rasyonel olmak ne demektir? E, öğrencinin bir hedef belirleyip o hedefe ulaşana kadar sürekli kendini kontrol etmesi ve o süreci takip etmesidir aslında. İşte felsefede rasyonel olmak işte dogmalardan uzak durmaktır. Ee, peki bilimde rasyonel olmak nedir? Olguları e, açıklanabilir e, olaylara indirgeyebilmektir. Rasyonel olmak bu bunları e, ifade eder. Peki rasyonel olmayı genel olarak nasıl e, bir tanımlama yapabiliriz? Hepsini, yani hepsi e, kendi rasyonelliğini ifade ediyorlar ama daha genel bir ifade de bulunamaz mıyız mesela? Şöyle bir şey yapabiliriz. E, rasyonel olmak gerçekliği olduğu gibi kabul edip ona uyum sağlamaktır aslında. Rasyonel olmak böyle bir şeydir. E, peki e, gerçekliği olduğu gibi kabul edip buna uyum sağlamayı e, nasıl yapacağız? Hangi süreçleri takip edeceğiz? Burada üç tane düzeyi vardır bunun.
E, birincisi inançlarımızın oluşumu, inançla, inanç oluşturacağız. E, ikincisi oluşturduğumuz inançlardan çıkarımlarda bulunacağız. Üçüncüsü e, yaptığımız çıkarımlardan e, hareketle davranış belirleyeceğiz. Sonuç itibariyle e, bu üç e, düzeyde gerçekleşir. Şimdi inançlarımızın oluşum e, e, oluşumu nasıl olur? İnançlarımız biz daha küçükken oluşur aslında. E, inançlarımızın oluşumunda biz e, direkt bir katkıda bulunamayız. E, burada daha zihinsel olarak da zaten e, bir çok gelişkin bir durumda değiliz zaten. Küçüğüz. Zihnimiz e, bunları e, bir çıkarım yapma konusunda çok yetersiz. İnançlarımızı oluştururuz. Ya mesela şöyle bir tarafımız da vardır mesela. E, bazı inançlarımıza eğilimimiz vardır. O, o inanca sahip olmak bizi güvende hissettirir yani. Şimdi böyle durumlar var. Bu durumlarda inançlarımız içinde yaşadığımız toplumun sosyolojisi, kültürü belirler aslında. Yani o zemindir aslında bizim inançlarımızı belirleyen. Yani toplumun dışında biz kendi başımıza inanç oluşturma e, olayını çok yapamayız aslında. Peki e, çıkarım yapma aşaması nasıl bir şeydir? Burada kritik ve analitik düşünme devreye burada giriyor. E, biz oluşturduğumuz inançlar, hangi inançlarımız hangi inançlarımıza temel oluşturuyor? E, hangi inançlarımızı <clears throat> e, geri planda <clears throat> hangi inançlarımızı geri planda tutmamız gerekiyor falan gibi e, bir ölçüt belirlememiz gerekiyor. Mesela doğru çıkarım e, yapma konusunda e, işte doğru çıkarım yapmayı bilmeyen e, birisi şöyle bir hataya düşüyor mesela. Önce doğrularını belirliyor. Sonra o doğrularına kriter oluşturmaya, e, o doğrularına uygun e, çıkarımlarda bulunmaya çalışıyorlar. Halbuki e, önce çıkarım yapmamız gerekiyor. Önce kriterlerimizi oluşturmamız gerekiyor. Onun nihayetinde kendi doğrularımızı oluşturmamız gerekiyor. Yani burada dikkat edin, e, toplumda da biraz öyledir. E, insanlar bir şeylere inanırlar ve onlara e, kendilerince bir çıkarım yapıp ve işte kriterler oluşturmaya çalışırlar. Genel itibariyle böyledir. Biz de zaten bu videomuzda e, bu, bu e, hatalardan nasıl kurtulabiliriz gibi e, bir davranış örüntüsü oluşturmaya çalışıyoruz. Bu videolarımızı çekmemizin amacı aslında e, bu çıkarımlarımızı doğru yapmayı öğrenmek aslında.
Son olarak da yaptığımız çıkarımlardan hareketle davranış e, oluşturma sürecidir. Şimdi biz gerçekliği nasıl tanımladık? E, gerçekliği olduğu gibi kabul edip ona uyum sağlama sürecidir, değil mi? Eğer yaptığımız çıkarımlar e, doğru olmaz ise doğal olarak davranışlarımızda da hep bir çelişkiye ve hataya düşeceğiz. Burada e, yaptığımız çıkarımlar çok önemlidir. Şimdi e, şunu dedik, davranışlarımız, e, dav-, şey, inançlarımızın e, oluşumunda bizim bir katkımız yok. Davranışlarımızın e, belirlenmesinde de bazı e, işte alışkanlıklarımıza müdahale gerektiren bir süreçtir aslında bu. E, yalnız inançlarımızdan çıkarım yapma süreci e, burada bizim konu edindiğimiz e, süreç budur. E, bu videoları da zaten bunun için çekiyorum. Eleştirel düşünme e, yeteneğimiz e, inançlarımızı, inançlarımızdan e, bir sonuç çıkarma, onlardan kritik edip e, doğrulara ulaşma süreci olarak tanımlıyorduk zaten. E, videolarımızın da e, çekilme amacı aslında temelde budur. E, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki derste e, örtüşme ve tutarlılık konularını işleyeceğiz. E, ve aslında e, daha teknik konulara giriyoruz yavaş yavaş. E, eleştirel düşünme derslerimiz bu derslerimize devam edecek. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.